Mi-26 uçak taşıyan helikopter diye geçiyor arkadaşlar. Bu helikopter NATO'daki rapor adı Halo. Dünyanın en büyük ve en fazla yükü taşıyabilen nakliye helikopteri kabul ediliyor. Ve hatta işte az önce dediğim gibi bunun bir versiyonu uçak taşıyor. 40 metre uzunluğu var. Ağırlığı, tam kalkış ağırlığı 56 ton. Yük kabini eni, yani az sonra göreceğiz, içi 3.2 metre. Yük kabini hacmi yani metreküp bazında 110 metreküp arkadaşlar. Ve bunu kullanan pilotlar ya da o zamanki işte mühendisleri vesaire diyor ki muazzam ebatlarına rağmen bu aracın kullanımı çok rahat. Bu kabinin içinde veya dışında asılı olarak ya da kabinin içinde işte taşıdığı yük 20 tona kadar yük taşıyabiliyor. Düz uçuşta, yani kalktı diyelim, düz uçmaya başladı ve devam ediyor. 240-270 kilometre hızla devam edebiliyor. Azami uçuş menzili de yani böyle full yük ve full yakıtla beraber 750 kilometre. Yani ek yakıt depolu ve yüksüz diyelim ki bu helikopteri kaldırdınız. Ek yakıt deposu koydunuz içine ve de yük yok. O zaman 2350 kilometre kadar gidebiliyor bir yerlere. Uçuş irtifası da 4600 metre. Fit cinsinden hemen ekranda görüyorsunuz şu anda. En yüksek tırmanabildiği irtifada 6500 metre, yine fit cinsinden olan rakamı şu anda ekranda görüyorsunuz. Bununla alakalı çok enteresan bir bilgi öğrendim. Bunun pervanelerinin her bir palini böyle çok dikkatlice boyamak gerekiyormuş ve bu yüzden bunun fabrikasında bunları kadınlar boyuyormuş sadece arkadaşlar. Birazcık nezaket istediği için bu iş. Ve de bu pallerin her biri 16 metre, ağırlığı ise bunların değil, özür diliyorum, şunların her biri 16 metre ve her birinin ağırlığı da 500 kilo, yarım ton. Az sonra içine gireceğim dediğim gibi 70'e kadar paraşütçü ya da sedyeler üstünde 60'a kadar yaralı asker taşıyabiliyormuş. İnsanlar da görüyorsunuz, hatıra fotoğrafları çektiriyorlar. Aslında bize de iyi bir referans oluyor. Şu anda bakın bir adam yaklaşık boyu da 1.80 civarı helikopterin yanında görmüş olduğunuz gibi cücük kadar kalmış. Bu da bize bir fikir veriyor arkadaşlar. Helikopterin içine doğru geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Rekorlara da sahip. 25 tonluk bir yükü 1982 yılında 4000 metre yüksekliğe kadar çıkarabilmiş. Afganistan'da düşürülen bir Mi-8 helikopterinin dıştan asılı olarak, yani altına asılı olarak taşınması işini üstlenmiş. 1996'da da paraşütçülerin atlaması için 6500 metre yüksekliğe kadar çıkmış. Bu da Guinness Rekorlar kitabına girmiş arkadaşlar.
Şimdi içine gireceğim ama kalabalık. Bir de arkadaş dedi ki bana yemek paydosu vereceğiz şimdi. Yemek paydosu vereceğiz ama tatlı dille çözeceğiz inşallah, bakalım. Biraz kalabalık çünkü. İçini çekerken biraz sakin olmasını istiyordum. Yemek paydosu bunun için aslında çok iyi bir zaman ama bakalım yemek zamanından feragat edecek mi arkadaş? Tabii ki çok amaçlı bir helikopter. Özellikle askeri operasyonlarda nakliye amaçlı kullanılan bir helikopter. Bunun içine araçlar vesaire, onlarca asker, şu bu her şeyi koyup taşıyorlar. İşte bu tarafta da mesela kargo kapısını görüyorsunuz. Şurada iki tane kapı var. O açılıyor ve bu rampa aşağıya iniyor. İşte alet edevatın, araçların rahatça yüklenmesi için burada da bu şekilde bir yol var. Bu rampanın ucuna zannediyorum alttan bir parçası daha var. O açılırken o da açılıyor. Yoksa şurada çok küt bir burun var. Şu arkada tekrar bir şeyler var. Helikopterin içi oldukça geniş. Yani videoya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama oldukça bayağı geniş. Şurada başka bir kapısı var. Ön tarafa gidiyoruz. Bu arkadaşımız normalde kapattı. Lunchtime dedi. Dedim buraya girmem lazım benim bu helikoptere. Çünkü daha önce girdiğimde bu helikopterin kokpitine girememiştim arkadaşlar. Evet, kokpit alanı bayağı oldukça geniş. Burada böyle başka bir alan var. Çok fazla bilgim yok bu helikopter konusunda ama araştırıp buraya eski halini, normal halini çalıştığı zamandan bulabilirsem koyacağım. Ama muhtemelen burada da rütbeliler oturuyordu. Koltuk bağlantıları var burada çünkü. Yine burada bir kocaman cam. Burada ne varmış? Aa, indikatörler yok. Bakın buradaki indikatörleri almışlar. Yerlerine çakma şeyler koymuşlar. Bunlar duruyor. Şöyle bir oturalım bakalım. Kaptan koltuğuna oturduk. Kaptan koltuğu sağ taraftaydı gerçi helikopterlerde ama ikisi de aynı. Çok karışık ya. Yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Bu helikopterin içi biraz daha farklı bekliyordum açıkçası ama overhead'de bir şey yok. Belki vardı, söktüler. Buradaki indicator'larda olduğu gibi. Yani şurada bir şey hatta sökmüşler, yerine çakmasını da koymamışlar. Durum böyleyken böyle. Bu neymiş?
Bunun kokpiti bana biraz sade geldi açıkçası. Yani böyle müze için birazcık sadeleştirmişler gibi geldi. Evet, let me go out. Thank you very much.
No people.
No people. İçeride bir kaldım dedi. There is no people. Ve kapattı arkadaşlar. Thank you very much. Teşekkür ettim. Normalde çok kalabalıktı. Yemek zamanından çaldık biraz arkadaşın. İdare etsin. Tail strike'ı önlemek için burada bir cihazımız var. Kalkarken kontrolü kaybedip kuyruk yere vurmasın diye. Geçtiğimiz videoda geldiğimde şuradan böyle açılıyor mu falan diye zorlamıştım. Sesim inşallah tam geliyordur. Biraz rüzgar var. Buraları mühürlediklerini görmüştüm ve üzülmüştüm. Niye kapatmışlar diye falan. Hani içinde böyle acayip bir şeyler var zannediyordum. Ama tabii girince bütün büyü bozuldu. Bu helikopter çok uzun zaman bayağı kritik görevlerde hizmet verdi insanlara. Kaç tane iniş takım varmış onu merak ettim. 2, 4, 6 tane lastiği var. O kadar güçlü olmasına rağmen, yani güçlü derken ağır olmasına rağmen 6 lastik işini görüyormuş. Evet, durum böyleyken böyle. Ben şu anda Ukrayna Oleg Antonov, yani Kiev'deki Oleg Antonov State Museum'dayım arkadaşlar. Ve burada bu helikopteri yakından inceleme şansı buldum. Evet, bu videoyu burada kapatıyorum. Bakın arkadaş da gitmiş. Bu helikopterin içini görmeyi çok merak ediyorum ben. Eminim sizlerden de görmek isteyenler, merak edenler varmıştır. Varmıştır da devrik oldu biraz. Bu da 22. Bunun içinde bundan çok farklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama diyeceksin ki Cihan zaten internette var bunlar. Nasıl ki biz mesela açıyoruz, senin kanalını izliyoruz, Take Off'u. Bunu görmek için. Sen de bir yerlerden izleyebilirsin. Ama öyle değil arkadaşlar. Eğer bu işe meraklıysanız gerçekten gidip görmek, dokunmak, o kokuyu hissetmek istiyorsunuz. Ben en azından öyleyim. Mesela kendi kanalım için, Cihan Akgün için videolar yapmaya başladım. Çernobil'e gittim. Çernobil nükleer santralinin içine girdim. Oradaki o nasıl söyleyeyim, zamanında yaşanan paniğin vesaire yaşandığı yerlere kanlı canlı görmek istedim. Eğer imkanınız varsa, Kiev'e yolunuz düşerse mesela mutlaka ama mutlaka ekstra bir gün ayırın. Seyahatinizi uzatın. 3 günse 4 gün yapın ve bu müzeye gelin. Çünkü burada Benim anlatacağım maksimum 20 dakika 30 dakika olur. Ki önceki videoda da öyle oldu ama gelirseniz inanın bana bir günü burada yersiniz. Evet <laughs> arkadaşlar, bu gereksiz bilgilerden sonra tekrar videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Havacılıkla kalın. Eğer abone değilseniz kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Çok güzel ya gerçekten. Bay bay.